Üçüncü söz on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü münasebetiyle söz isteyen Çanakkale Milletvekili Jülide İskenderoğlu'na ait. Buyurun Sayın İskenderoğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, on sekiz Mart Şehitler Günü ve Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete intikal eden kahramanlarımızı, vatanı canından aziz bilen tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Vatanımızın her karış toprağı şehit kanlarıyla sulanmış, Cumhuriyetimiz ölümsüz kahramanlarımızın fedakarlıkları ile elde edilen eşsiz zaferlerin sağlam temelleri üzerine yükselmiştir. Çanakkale, Cumhuriyet'in ön sözünün yazıldığı topraklardır. Deniz ve kara savaşları on dört ay altı gün sürmüştür. Milletimizin şanlı tarihine damga vurduğu bu topraklarda düşmana dur diyen yiğitlerin, canını vatan için hiçe saydığımız, bağımsızlığımız, milli birlik ve beraberliğimizin korunması uğruna üstün fedakarlıklar göstererek canını düşman namlularına siper eden ve bunun nişanını gururla taşıyan şehitlerimizin kahramanlıkları hafızalarımızdan asla silinmeyecektir. Vatanı için annelerini, babalarını, eşlerini, evlatlarını, sevdalarını bırakanlar Çanakkale'deydi. Çanakkale, hayatında eline hiç silah almayan ama mevzu bahis vatansa gerisi teferruattır diyerek kalemini, kağıdını, okulunu, hayallerini geride bırakıp cepheye koşan öğrencilerdir. Çanakkale, Seyit Onbaşılar, Ezineli Yahya Çavuşlar, Yusuf Kenanlar, Bigalı Mehmet Çavuşlar, Yemen'den, Kosova'dan, Filistin'den, yurdun dört bir yanından cepheye gelen on beşlilerdir. Çanakkale, kendi cenaze namazını kılıp süngüsünü takan, vatan için ölüme yürüyen elli yedinci alaydır. Çanakkale geçilmez diyen Anafartalar'da, Seddülbahir'deki yiğit Mehmetçiklerdir. Centilmenliğin ne demek olduğunu dünyaya öğrettiğimiz, Cumhuriyetimizin ön sözünün yazıldığı topraklardır Çanakkale. Topraklarımızı işgal etmek, kutsalımızı yok etmek, medeniyetimizi yeryüzünden silmek isteyenlere yenilmez diyen dünyanın en vahşi ve en acımasız ordularına karşı bağımsızlığımızı savunmak, vatanımızın topraklarını korumak için tek yürek oldular. Ecdadımız Çanakkale'de canlarını ortaya koyarak verdikleri mücadelenin sonunda tarihe sığmayacak kadar büyük ve şanlı bir zafer kazandı.
İstikbaline, vatanına, bayrağına, tüm benliğiyle canı pahasına sahip çıkan milletimiz tüm işgal senaryolarını bozarak Çanakkale ruhunu inşa ettiler ve bu ruh ebediyen bizimle var olacaktır. Çanakkale Zaferi sadece geçmişimize ait bir başarı, geçmişimize ait bir zafer değil, bugün güçlü bir şekilde sürdürmekte olduğumuz medeniyet yürüyüşümüzün de en önemli ilham kaynaklarından biridir. Bu ilham ve bakış açısıyla Çanakkale'de gerçekleştirdiğimiz bütün çalışmaları Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Grup Başkan Vekilimiz ve Çanakkale Milletvekilimiz Sayın Bülent Turan'la birlikte sürdürüyoruz. Yılların hayali, yılların hayali bugün Asya'dan Avrupa'ya kordonda uzanan bir gerdanlık bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına atıfta bulunarak iki ayak uzunluğunu iki bin yirmi üç metre olarak inşa ediyoruz ve biz buna şahitlik ediyoruz. Bugün Ezine Gıda O S B'mizi gerçekleştirirken doksan bir fabrikamızda sekiz bin ortalama işçi çalışacak ve istihdama odak olacağız. Devam etmekte olan otoyollarımız ve tünellerimizle bugün Çanakkale daha ulaşılabilir bir yer. Bugün Çanakkale'de okul ve hastane inşaatı olmayan yerimiz kalmadı. Hepsini yeniledik. Jeotermal sera O S B'mizle Ayvacık'ta tarımımızı daha nitelikli hale getiriyoruz. Tarihi alana yaptıklarımız zaten Türkiye'de bir marka halindedir. Troya Müzemizle de aslında geleceğe UNESCO'nun kültürel miras listesinde olan e, Troya'mızla birlikte turizmde biz de varız diyoruz. Özellikle Bayramiçli olması, hemşerimiz olmasıyla övündüğümüz milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un o dönem yaşadığı evini müze haline getirdik ve ecdadımıza emanetimizi ödüyoruz. Eğitimden sağlığa, tarımdan hayvancılığa, turizmden ulaşıma, bütün alanlarda ne eksik varsa gidermek, var olanı daha kaliteli hale getirmek için aralık vermeden memleketimize ve hemşehrilerimize
Toparlayın, buyurun. Buyurun, buyurun.
bilhassa geçmişimizi bilmeyen geleceğe yön veremez anlayışıyla geleceğimizin teminatı olan gençlerimize karşı sorumluluğumuzu yerine getirmeye gayret ediyoruz. Ecdadını tanıyan ve ülkemiz için ödenen bedelleri bilen nesiller vatanımıza sahip çıkmak ve ileri taşımak için elinden gelen her şeyi yapacaklardır. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi, Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüz altıncı yıl dönümünde on sekiz Mart Şehitler Günü ve Çanakkale Zaferimizi kutluyor, meclisi saygıyla selamlıyorum.